وذلك هو الفوز العظيم.
يريدون الحامد.
Hate min go mujdeya nura Perjin û qîz û Qureyşî û Ereb dilket jibin çûm wek berê dar hişk dibe te pêxemberê axir zeman و roja îmanê hilat هات محمد أول خلق برانا كريم هات محمد مردم رخاص ورحيم أرض وأزمان وجهات.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون ونحن أصحاب اليمين وأما صدق الله العظيم وأصحابه أجمعين. اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك واره جنات النعيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. Habibin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna, Hazreti Adem'den en son peygambere gelmiş bütün peygamberlerin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin ehline, ashabına, ezvacına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'den günümüze kadar, kıyamete kadar gelecek olan salihlerin, evliyaların ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Özellikle bugün toplanmamıza vesile olan, onları anmak için bir araya geldiğimiz şehitlerimizin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı kabul et, ellerimizi boş çevirme. Bu mübarek günün, bu mübarek ayın hürmetine bizi, anne babamızı ve bütün Müslümanları kıyamette, ahiret gününde af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde ailesinde onlarca şehit veren Aslan ailesi, şehitlerimizin ruhlarına ve gazilerimizin onuruna Mevlid-i Şerif verme ihtiyacı hissetmişlerdir. Bu vatan için canlarını vermiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimizi saygıyla şu anda ülkemizin her karışını korumak, vatanın bölünmez bütünlüğü için canlarını vermeye hazır olan güvenlik güçlerimizi saygıyla selamlıyorum. Aslan ailesi olarak geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da devletimizin safında yer almaya devam edeceğiz. Bu vesileyle teröre karşı verdiği tepkiyle ülkemizde ve dünyada ses getiren Midyatlı hemşerilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum.
Elbette ki çok önemli bir akşamdayız. Şehitlerimizin, gazilerimizin ardından verdiğimiz mevlüdün bir devamıdır bu. Burada da aynı mevlüdü Aslan ailesi veriyor. Onlara teşekkür ediyoruz. Birlik ve beraberliğe muhtaç olduğumuz bu dönemde bu ülkenin kardeşliği, bu ülkenin beraberliği, Türkiye'nin emin yollarla yoluna devam etmesi, emin adımlarla yoluna devam etmesi, demokrasinin korunması, siyasi hayatımızın korunması, üniter birliğimizin devamı için şehitlerimizin ve gazilerimizin ortaya koyduğu fedakarlığı, hayatları pahasına koydukları fedakarlığı hiçbir şekilde unutmayacağız. Midyat'tan son bir yıl içerisinde sayısız şehidimizi Türkiye'nin çeşitli yerlerine gönderdik. Orada huzur içinde uyuyorlar. Çünkü onları Midyat halkı, Mardin halkı asla unutmayacak. Mevlidimizi yeniden kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yaklaşan bayramın İslam alemine, bütün insanlığa barış ve huzur getirmesini diliyorum. Değerli Midyatlı kardeşlerim, afiyet olsun, iftarınız hayırlara vesile olsun. Aslan ailesini tekrar bizi bir araya getirdiği için, şehitlerimizin ve gazilerimizin anmasına hep birlikte vesile olduğu için tekrar teşekkür ediyorum. Bu mevlid buluşmasında elbette en son Atatürk Havalimanı'nda yaşanan katliamı lanetlemek gerekiyor. Onu Midyatlılar olarak lanetliyoruz. 45 cana kıyıldı ve 45 cana kıymak demek 45 defa insanlığın canına kıymak demektir. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki, Müslümanlar olarak biliyoruz, ibadet edenler olarak biliyoruz. Bir cana kıymak aslında bütün insanlığa kıymak demektir. Maalesef eli kanlı katiller 45 canımıza kıydılar. Birçok sayıda vatandaşımızı şehit ettiler.
Emniyet.
Binamızın Yeniden ve Midyat'a yakışır bir biçimde inşa edilmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Benim gönlümden geçen bu emniyet binamızın yeniden inşa edilmesi ama hizmet binası olarak değil, şehitlerimizin hatıralarını yaşatacağımız bir bina olarak, bir hafıza, bir hatıra müzesi olarak inşa edilmesini istiyoruz. Sevgili hemşehrilerimin bu talebe katılmasını rica ediyorum. Bunu bakanlık düzeyinde Sayın Başbakan'a dahil olmak üzere ilettim. Milletvekiliniz olarak sizin adınıza ilettim. İnşallah Midyat bir ilki gerçekleştirecek. Biliyorsunuz Bingöl'de şehit edilen 33 askerimiz için bir anıt var bölgemizde ama maalesef onun dışında da benim bildiğim kadarıyla en azından bu şehitlerimizi ve gazilerimizi bize unutturmayacak bir anıda, bir müzeye, bir mekana sahip değiliz. Belki Midyat bu bakımdan da bir ilke öncülük edecek.
Yani iş yapmak.